Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft Noobcraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir arkadaşlar. Siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada video saatimiz on yedi sıfır sıfır, on yedi sıfır sıfırda kanalda video bekleyebilirsiniz. Eğer size bildirim gelmiyorsa bu bölümde arkadaşlar balon kafaya bir yarışma teklif edeceğim. Noob kafada sunucuda arkadaşlar gizli geçit yarışması, yani kazanan bin elması alacak arkadaşlar. Bakalım, aha. <laughs> Dolaşıp dolaşıp duruyorlar arkadaşlar. Nubo, evet. Şimdi balon kafayla Noob ne yapıyor? Noob nıbrere. <laughs> Durun, arabalarını alıp kaçalım. Ra ri ra ri ra. <laughs> Abi abi fiş fiş fiş. Ha, atla atla, gel gel, sen de gel, sen de gel. <laughs> At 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 at. <laughs> Tamam, arabalarını aldım arkadaşlar. Vallahi tamam, vurma vurma. Şş, bana bak. <laughs> Noob sen benim kahramanımsın. Al işte, kahraman oldu ya bir de. Şimdi arkadaşlar hemen hemen düzgün şekilde yanlarına gidelim. Bu arada ters maske her öldürdüğünde bir elmas mı? Aha geliyor. <laughs> Bak vurma vurma, kılıcım var, dur. Bak vurma, tamam mı? <laughs> Köy dışında, köy dışındayım. Bak köy dışındayım. Vurursan var ya, vurursan ceza. Hadi vur, hadi. <gasps> Tamam gelme. Tamam gelmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada bu ilk gösterim. Yani like ve yorum atmayanları görebiliyorum. Hemen bekliyorum arkadaşlar. Lütfen bir beğeni atarsanız sevinirim gerçekten. Arkadaşlar hazırsanız hemen hemen gidelim. Balon kafayla noob kafanın yanına doğru. Aa, köprüyü patlatmış bir de ya. Arabaya binelim diyor. Tamam bak, dur dur, vurma vurma. Anlaşma anlaşma, dur dur dur. <laughs> Aha geliyor. Tamam arkadaş, balon kafa anlaşma. Bin elmas var, bin elmas. Şunu peşimden al. Peşimden al. <laughs> Hala kovalıyor ya. Bak al peşimden. Nerede bin elmas? Tamam, kazanırsan bin elmas, tamam mı? Fiş diyor, bak geliyor. Şunu şunu durdur, şunu durdur, şunu durdur. Geliyor. Durdum, <laughs> bekle. Tamam tamam tamam. Şey, elmas vereceğim. Tamam mı? Bak şimdi. Bak gizli geçit yarış. Bak yakın durma, <laughs> tamam mı? Sosyal mesafe bak. Kaç blok var? <laughs> Bak hala geliyor. <laughs> Ya gelmeyin. <laughs> Dur dur. Bak şey e, duymuyorum yoksa. Ha tamam, gel kulağını söyleyeyim. <laughs> Yaşlanmış. <laughs> Kulağını dönüyor. Şimdi bak, gizli geçit yarışması, en iyi gizli geçidi yapan bin elmas alıyor, tamam mı? Bak sen <gasps> bak sakın bunu orada patlatma. <laughs> Piş diyor. Hayır hayır. <laughs> Ver, hayır, kazanan izle, izleyici şey yapacak. İzleyici şey yapacak. Tamam. <laughs> Geliyor vuruyor ya. Bak izleyici şey yapacak gerçekten. Kaybeden bir elmas alır ama. Sadece bir tane bak. Gizli geçtini. Evet aynen. Aynen sen kendi evine yap. Ee, Noob kafa kendi evine yapsın. Ben de kendi evime yapacağım. Tamam mı? Evinin etrafına. Tamam evet arkadaşlar, hemen gizli geçidimizi yapalım. Şimdi ben çok gizli bir yer yapacağım. Balon kafanın hiç aklına gelmeyecek bir yer. Hemen şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Burada bal kabakları var biliyorsunuz. Şuraya bir tane ağaç dikeceğiz. Ama öncelikle bize balta lazım. Dur şu ağacı bir kırayım ben bir. Kürekle kırıyorum ya ağacı. <laughs> Valla. Şimdi buradan çıkan fidan ile arkadaşlar ağaç büyüteceğiz. Sonrasında altına bir tane arkadaşlar bal kabağı koyacağım. Yani Birkaç tane daha bırakacağım. Yani balon kafa bal kabaklarından uzak durduğu için al işte. Balon kafa noob tarafından kat. <laughs> Eyvah. <laughs> Neden öldürdün diyor. Neden öldürdün diyor. Abi çok çok değişikler ya. Fiş fiş fiş. Vallahi ne diyorlar bilmiyorum. Ben balık değilim. Ha, balık zannetmiş. <laughs> Abi balık zannetmiş ya. Tamam, hemen şuraya bir tane bal kabağını bırakıyoruz. Yanına ghost block bırakacağız arkadaşlar. Nedeni ise şu. Bakın. Hop. Aa, olmadı, bir dakika, bunu kıralım. Şöyle bıraktığımızda bakın gördünüz mü? Ghost block hemen dönüştü. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen bu ağaçtan düşen fidanlardan bir tanesini alacağım. Umarım büyük bir ağaç çıkar. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Gerçekten ihtiyacımız var. Şuraya bir tane bırakalım. Sonrasında şuraya bir tane bırakalım. Tamam mı? Bunları kıracağız. Bu sahteydi, bu normaldi. Hatta şöyle <gasps> Yunus balığı zıpladı, gördünüz mü? Abi çok iyi ya gerçekten. Hemen Game rule random tick speed altı bin yapalım, tamam mı? Ağaçlar büyüsün. Sonrasında altıya dönüşlere bak. <laughs> Sen neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? <laughs> Allah şunun, şunun hareketlerine bakın ya. Balon kafa da kendisini trolledi. Bak dur dur. Bak git evini yap be. <laughs> Ya, geliyor benimle uğraşıyor arkadaşlar. Bak bak kesin balon kafa gönderdi. Bu ne ya diyor. <laughs> Kendisini trolledi. <laughs> Abi kendisini trolledi. Tamam, şimdi bize demir lazım da demirimiz yok ya. Aslında böyle ışıklı mışıklı yapsaydık daha iyi olurdu ama bir dakika, yapabiliyoruz mu? İlk önce oymak mı gerekiyor? Aa, ışıklıymış zaten bu. Aa, ışıklı bak. Allah. Bak T N T bırakıyor bir de. Tamam git bakalım. Vallahi var ya, yaptıklarına bakın arkadaşlar. Tamam. Buraya birkaç tane şey bırakıyorum. Bal kabağı bırakıyorum, tamam mı? Sonrasında arkadaşlar bal kabağın bir tanesini sahte bloğa çevireceğim. Şuradan giriş olsun. Ee, bir dakika. Buradan giriş olsun. bir, iki, üç. Çok mu belli oldu ya? Yo yo belli olmadı arkadaşlar. Bakın. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane bırakalım. Tamam. Balon kafa zor bulur zaten. Hemen bunları kıralım arkadaşlar. Zaten bizim gizli yerimiz hazır. Şunları kırıyorum. Burayı tekrardan dolduracağım. Hatta burası sahte olsun. Aynen. Burası sahte olsun. Hani balon kafayı birazcık şaşırtalım arkadaşlar. Hani ha buldum noob demesin. Yani hemen bulursa arkadaşlar birazcık sevinsin diye yaptım ama bizim gizli geçidimiz burası da. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Bir dakika bir dakika, bırak burayı ya. Burası benim gizli yerimde. Ne yaptın? Bak işte. <laughs> Hadi git bakalım. Ne yaptın diyor ya. Arkadaşlar görüyor musunuz bakın hileciyi ya. Arkamdan ben de diyorum ki birisi beni izliyor. Gerçekten birisi beni izliyor ama saknasıyan noob maskeni. Sıkıysanız noob maskeni. Bir dakika, burada bir şey daha. Evini. Hayır <gasps> hayır hayır hayır. Sıkıysan noob maskenin evini patlat dedi. Dur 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 dur. Nerede o? Hayır hayır. Hayır bak balık verin. Aa, dur dur dur. <laughs> Tamam tamam dur dur dur. Ne oldu? Hayır. Aa, aa evi yok. Dur dur bir şey diyeceğim. Al sana balık vereyim al. Gel gel balık vereyim gel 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 al al fiş fiş aynen. Oh be arkadaşlar evi patlatıyordu ya. Ya bunlarla var ya bir şey yapılmıyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar buraya kadar iniyoruz, tamam mı? Tamam şimdi buraya merdiven bırakalım. bir, iki, üç. Allah bir şeyi patlattı. Allah'ım inşallah evim değildir. Tamam tamam. Evim değilmiş arkadaşlar. <laughs> Şimdi şurayı kırıyoruz. Aa sen ne yapıyorsun? Ne yaptın sen?
<laughs> Fiş fiş balık mı? Ha, teşekkür ederim. Ah ah tamam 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 tamam. <laughs> Al al tamam. Arkadaşlar bu köyde yani bir tane düzgün adam yok. Gerçekten ya. Hepsi sorunlu. Gerçekten <laughs> sorunlu. Tamam git artık ya. Sen evini yapsana ya. Fiş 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 dedi. Ne dedi bilmiyorum. Bunu balon kafaya sormak lazım. Tamam arkadaşlar benim gizli yerim neredeydi? O, o kadar gizli ki arkadaşlar. Aa, aa unuttum. Ah tamam. Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? İnemiyorum. Arkadaşlar gizli geçit yaptım. İnem bir dakika. Ha tamam. Ha burası normal olacak. Bir dakika. Burayı yanlış yapmışız. Ben de diyorum ki şurayı normal bırakalım. Burası şey olsun. Tamam. Oh be. Arkadaşlar ben bir an unuttum. Gerçekten unuttum gizli geçidi ya. Tamam artık bizi kimse göremez. Shift tuşuna basalım. Yani böyle gizli yerimizi de görmesinler arkadaşlar. Ben elmas falan koyacağım birazcık. Sonrasında arkadaşlar böyle tahta falan da koyabiliriz ama tahtam çok fazla yok ya. Elmastan yapalım aynen. Elmastan gizli bir yer yapalım. Tahtam var aslında dört tane de. Şuraları bir düzeltelim. Bunları kırıyoruz. Yani gizli geçidimiz çok fazla böyle büyük olmayacak arkadaşlar. Çok büyük olursa işte böyle bir herhangi bir yerden girerler madene, tamam mı? Veyahut da kırmaya başlarlar, patlatırlar. Patlatmayı çok seviyor bunlar. O yüzden arkadaşlar gizli yerimiz hemen bulunmasın. Zaten bunu gördükten sonra balon kafa rahat bırakmıyor. Bitti süre. Hayır ya. Hayır hayır bitmedi bitmedi. Arkadaşlar fiş fiş diyor bak ya. Bak o da onu destekliyor kesin var ya. Şimdi ben buraya birkaç tane elmas bırakayım. Tamam. Sonrasında şöyle bir tane crafting table. Crafting table tam şurada dursun arkadaşlar. Bir şeyler craft ederiz. Hatta ve hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bakın buraya bir tane sandık koyalım. Sandığın içine bir sürü elmas bırakalım arkadaşlar. Evet. Bitti hadi diyor. Hayır ya bitmedi. Ben daha bitirmedim. Onlar var ya önceden yap. Gel yoksa evini ya hayır hayır. Tamam ben şeydeyim. Eski köydeyim. Eski köyde. <laughs> Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam geliyor no. Tamam arkadaşlar. Şimdi balon kafayı bir troll hazırlamak lazım. Nasıl bir şey hazırlayalım biliyor musunuz? Şuraya, şuraya bir tane lav kovası bırakalım. Bıraktık. Üzerine bir tane şey bırakalım. Buradan yani crafting table'ın ne tarafı? <gasps> Allah'ım inşallah evimi patlatmamıştır bu. Buradan gittiği zaman, en köşeden gittiği zaman arkadaşlar hızlı şekilde aşağı düşer. Buradaki elmaslar da duruyor. Tamam. Birazcık aydınlatalım arkadaşlar. Yani bitti süre diyor ya. Gerçekten var ya. Noob'un teki ya. <laughs> Hani diyor. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şurayı da aydınlatalım. Bence güzel oldu ya. Yani kısa zamanda en fazla bu kadar yapabilirim arkadaşlar. Yani baş... Bir dakika, sahte elmas bırakalım. Sahte elmas bırakalım. Aynen aynen. Şöyle bir şey yapalım bakın. Fazla elmas kullanmadan, tamam mı? Noob patlat diyor. Hayır hayır patlatmayın. Hayır hayır. Hayır hayır patlatacaklar arkadaşlar. Yani çok fazla elmas kullanmadan arkadaşlar bakalım yapabilecek miyiz? Hızlı şekilde yapmamız lazım. Zamanımız az. Şuraları bir açalım. Allah. Vallahi yap. Sahte elmastan yaptım arkadaşlar. Aklıma çok güzel geldi bu. Aa şunu kıralım. T N T koy diyor. Allah'ım. Umarım şaka yapıyorlardır. Hadi hadi çabuk. Ay sahte elmastan yapmak çok güzel oluyor gerçekten. Şunu kıralım hemen. Şunu kır çabuk. Evet arkadaşlar galiba benim artık bir evim yok. Olabilir. Olabilir. Benim evi patlattılar galiba. Vallahi patlatıyorlar. <laughs> Ya hayır ya. Şunları tekrardan bırakayım. Ev patladı, ne olacak? Yapacak bir şey yok. Yenisini ya. Ha ha ha. <laughs> <laughs> Benim gitti diyor. Abi ya. Ya gerçekten bak bunları. Aha bir dakika. Şuradan bir tane ghost block bırakalım. Tamam. Şuraya da bir tane bırakalım. Şimdi ben aşağıları da yapacağım. Aşağıları da yetti. Hemen arkadaşlar şöyle aşağıları da dolduralım. Buradaki ghost block'tu. Tamam, bunu da kıracağım. Bir dakika, bunu da elmastan yapalım. Ama öncelikle şöyle bir şey yapmamız lazım. Buraya bir tane elmas bırakacağız. Heh, yok normal şeyi de bıraksak oluyormuş. Şunu bir kıralım. Arkadaşlar gerçekten yani bak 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 hala beni arıyorlar. Shift basmasam var ya bulacaklar yerimi. Ben tabii kill çekeceğim direkt. Beni duyuyorsun. <laughs> Duyuyorsun. Aynen duyuyorum. <laughs> Sana diyorum Noob. Aa, Noob'a diyormuş. Pardon pardon. <laughs> Abi, abi var ya bunlarla, bunlarla uğraşmak gerçekten çok zor. Tamam, şimdi merdiveni bırakacağız. Merdiven tamam. Buradan bir dakika. Şunu kıralım. Buraya gerçek elmas bırakalım. Buraya gerçek elmas bırakıyoruz. Şimdi gizli geçidi bulmalar lazım arkadaşlar. O yüzden yani burada direkt ben kill çeksem nasıl olur acaba? Aa bir dakika. Şurayı dolduralım. Tamam. Noob neredesin? Noob yüksek bir yerden düştü. Vallahi düştü. Tamam şimdi arkadaşlar son kez şurayı kıralım. Buraya da bir tane ghost block bırakıyoruz. Bir dakika. Ghost block ah tam buradaymış. Ah, shift basalım da. Arkadaşlar şimdi bunların hepsinin sahte elmas olduğunu zannedecek. Buradaki elmasları kırmayacak. Ben de elmaslarımı saklamış olacağım. Hemen kill çekiyorum arkadaşlar. Kill çektim. Allah, ters maske. Tamam, kill ters maske. Heh, oh be. Ha geldim. Ne oldu ya? Evi mi patlattın? Oh be, patlatmamış arkadaşlar. Tamam tamam patlatmamış. Aa bir dakika şuradan bir geçeyim. <gasps> Al işte ya. Ya dur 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 patlatma noob. Aa elmas var bak. Aa elmaslara bak noob. Elmaslara bak, elmaslara. Hayır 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 hayır. hayır. Abi her tarafı. Tamam. Aa el. <laughs> Bak elmasa bak elmasa. Gördün mü? Aferin. Hadi sen de aşağı düş bakayım. <laughs> Abi çok iyi. Tamam şimdi balon kafa gizli yerin nerede? Ben ben arayayım ne? Arayayım mı gizli yeri? Nereye bırakmıştır ki bu? Nereye bırakmış? Hadi bul diyor. Tamam. Kesin buraya bıraktın sen. Bakalım. Hayır burası değil. <laughs> Tamam burası değil. Şurası mı? Yo. Çok gizli. Harbiden çok gizli gerçekten. Baksanıza. Aa bulamıyorum. Giriş. Al işte. Ya hayır ya. <laughs> Bir dakika ya. Burası mı? Hayır. Giriş burası değil. Burası değil. Bak bak giriş buradaymış. Bak Noob buradan gireceksin. Bak gir buradan. Tamam git git ileri. Bak burada burada bak. Şu blok. Aynen. <laughs> Ya suratıma suratıma şey at. Tamam aferin. Aferin. <laughs> Şimdi bir dakika, harbiden çok gizli yapmış ya. Aa gerçekten çok gizli yapmış. Tamam ben pes ediyorum. Çok gizli. Aha orası neresi? Ah dur dur dur. Ama pes etmiştim, gösterdi ya. Tamam pes ettim diye gösterdi. Tamam tamam balon kafa, tamam sen kazandın. Bakayım burası mı gizli yeri? Oo. <gasps> Allah'ım ödüm koptu. Bir dakika sahteymiş bu ya. <laughs> Abi abi sahte. <laughs> Bak şimdi bak, benim aklımda troll yok, tamam mı? Geliyor beni trollüyor arkadaşlar. Şimdi bu trolü hak etti mi hak etmedi mi? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Ben kazandım diyor. Tamam şimdi şimdi sen git bakayım benim gizli yerime. Hadi bul bakalım gizli yerime. Bak bakacaksın. Tamam senin gizli yerin nerede Noob? Sen göster. İlk önce şeyi göstersin. Bakacağım ama. Önce ney? Önce Noob. Evet. Ee, bu mu? Evet.
<laughs> Aa nerede? <laughs> Bir dakika bir dakika. Burada burada bak, çok çok kötü olmuş bu. Aa hala arıyor. Allah'ım. <laughs> Bak burada burada bak. Bak burada. Noob nereye? Allah'ım görmüyor ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? İsmi gözüküyor bak bak. <laughs> Ya ya burada burada bak, görmüyor musun? Bulamadım. Tamam tamam gel. Bunlar benimle oyun oynuyor arkadaşlar. Bunların troll vakti gelmiş. Gel gel bak sana ne göstereceğim. Tamam hadi gizli yerimi bul bakalım. Burada bir yerde. Aa elmas. Hayır hayır. <laughs> Aa elmas bak bak. Elmas elmas bak bak. Gördün mü? Elmas var. Git al gel. <laughs> Abi. Ee, tamam şimdi <laughs> aşağıda yazdı ama benim suçum yoktu. Hadi gizli yeri bul bakalım. Nerede acaba? Nerede acaba? Hani nerede? Hadi bul bakalım. Neresi? Buldum. Ta gizli. Hayır hayır atla. <laughs> Allah'ım yarabbim. At gizli yerde değil ya. Nereden? Hadi bul bakalım hadi. Aa kırmak yok, kırmak yok, kırmak yok, kırmak yok. Kendin bulacaksın. Tamam hadi. Aa T N T bırakıyor arkasında. Hayır hayır hayır. <gasps> Allah! Vallahi havaya uçurdu bizi. Tamam hadi bul bakalım. Bulamaz ki. Bulamaz ki. He. Tamam ama orası değil. Orası şaka. <laughs> Ben balık değilim bak. <laughs> Ya ben balık değilim ya. Beni çekiyor. Hadi bul bakalım. Burası mı? Tamam kıralım. Hadi bakalım. Aa burası da değilmiş. Ne oldu? Ne oldu? Orası da değil. Aslında var T N T ile patlatasım var da yok yapmayacağım. Hani hani bulamadım. Pes ettin mi? Pes et. Pes et söyleyeyim. Hayır diyor. Tamam pes et söyleyeceğim. Hadi bul bakalım. <laughs> Sabahtır dönüyor ya. Bak sen beni niye çekip çekip duruyorsun? Bir dakika bu ne? Meşale, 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 meşale. E bunlar niye birleşmiyor? Ha tamam. Bu meşaleler bozuk. Kırmak yok demiştik. Diskalifiye olacağım bir daha kırarsan. Bir daha kırarsan diskalifiye. Bir daha kırarsan diskalifiye. Bir daha kırarsan diskalifiye. <laughs> Hadi bakalım. Bul bulabiliyorsan. Bu merdivenler bug'a girmiş arkadaşlar. Bunlar niye böyle olmuş? Şurayı bırakalım şunları dur. Boğuluyorum. Aa tamam tamam dur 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 dur. Heh tamam. Allah. <gasps> Atına vurdu. <laughs> Abi. <laughs> Nerede diyor. Gel gel göstereyim gel. Gel bak bak. Bir dakika. Kovuldun noob. Aynen noob'u kovdu. Bir dakika burada. Heh bak burada gel. <laughs> Ne oldu? Gel bak. Aa buldum. Hayır hayır. Bir dakika ben ben söyledim. Bak elmas dolu gördün mü? Aa elmas. Aynen. Nasıl? <laughs> Hadi kır bakalım kır. Hadi. Abi baksanıza. <laughs> Ha sahte elmas. Ne oldu? Onlar da sahte değilmiş. Abi. Abi. Bak şuradakini de al. Tamam tamam bu da. <laughs> Abi bu ne ya diyor. Arkadaşlar ya yemedi ya <laughs> gerçekten. Bak şuradaki elması da al. Buradaki elmas da gerçek. Tamam söylüyorum hadi. Arkandaki. Arkanda arkanda bak şu şu. <laughs> Abi kaçın. <laughs> Abi kaçın. Ya trolleyemedim biliyor musunuz ya? Vallahi sen bittin diyor. Bana ne ya? Noob orada. Noob noob gel gel gel. Gel in aşağı in. İn in gel gel gel. <laughs> Aşağı inemiyor Noob'a bak. Bak şimdi. Gel benimle. Takip et. Allah giremiyorum. Heh. Bak şuraya gel. Şuraya gel. Tam şuradaki blok var ya bak. Heh, birazcık daha ileri bak. Burada burada elmas banyosu var. Aynen.
<laughs> Aa, aa, havaya uçurdu. Arkadaşlar, arkadaşlar bunların troll vakti gelmiş, haberiniz olsun. Nodlunu noob maske. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bunlar beni kovalıyor ve de bırakın, bırakın peşimi. Vallahi geliyorlar.